Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni görüntülerle geldik arkadaşlar. Yemin dizisinde çok romantik sahneler yaşanıyor. Sizler de izlerseniz çok güzel sahnelere tanık olabilirsiniz arkadaşlar. Yemin dizisinin güzeller güzeli Feride'si ve Gökberk'i çok güzel, yani Emir'i çok güzel sahneler canlandırıyorlar. Emir ve Feride çok muhteşem sahneleriyle yine bizleri sevindirmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani diziye çok güzel bir hava kattılar ve dizide aşk gerçekleşti ve bu yeni bölümde de Emir Feride'den özür dileyecek ve çok iyi sahneleriyle yine bizleri sevindirmeye devam ediyor. Sizler de hafta içi her gün sizler de izleyip görebilirsiniz arkadaşlar. Çok muhteşem sahneler oluyor. Herkesin sevebileceği sahneler oluyor. Kanal 7 ekranlarımıza geliyor. İzlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın arkadaşlar.